Bir yazar bir kitaptan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Mine Söğüt'e ait olan Kırmızı Zaman. Mine Söğüt bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İstanbul'da doğdu. Babası bir deniz subayı olan gazeteci yazar Mine Söğüt, orta öğrenimini Kadıköy Kız Lisesi'nde tamamladığı bin dokuz yüz seksen beş yılında babasını kaybetti. Aynı yıl İstanbul Üniversitesi Latin Dili ve Edebiyatı bölümüne girdi. Gazeteciliğe bin dokuz yüz doksan yılında Güneş Gazetesi'nde başladı. İnsan Hakları Servisi'nde muhabirlik yaptı. Güneş Gazetesi'nin kapanmasından sonra Tempo Dergisi ve Yeni Yüzyıl Gazetesi'nde çalıştı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nin düzenlediği yarışmada haber dalında mansiyon aldı. bin dokuz yüz doksan altı ile iki bin yılları arasında Haberci adlı televizyon belgeselinin metin yazarlığını yaptı. bin dokuz yüz doksan dokuz ile iki bin bir yıllarında Öküz dergisinde yazdığı yazılarla tanındı. Profesyonel gazeteciliği bırakan Söğüt, iki bin bir iki bin beş yılları arasında Cihangir Postası adlı yerel bir gazetenin gönüllü editörlüğünü yaptı. Mine Söğüt'ün ilk kitabı Adalet Cimboz, Bir Yaşam Öyküsü Denemesi isimli biyografisidir. İlk romanı Beş Sevim Apartmanı, Rüya Tabirli Cin Peri Yalanlarından sonra Kırmızı Zaman adlı ikinci romanı ve Doğan Kardeş adlı kitabı yayımlandı. iki bin altı yılında Pınar Kür'le yaptığı Aşkın Sonu Cinayettir adlı söyleşi kitabı Everest Yayınlarından çıktı. iki bin yedi yılında üçüncü romanı Şahbaz'ın Harikulade Yılı bin dokuz yüz yetmiş dokuz yayınlandı. Karikatürist Bahadır Baruter ile evlidir. yedi Mayıs iki bin on üçten beri Cumhuriyet Gazetesi'nde köşe yazısı yazmaktadır. Kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Bu romandaki İstanbul, efsaneler, insanlar, balıklar, kayıklar, iskeleler, saraylar, dehlizler, kesik başlar, mezarlar, hastaneler, morglar, deniz kızları, cinayetler, katiller, cellatlar, deliler, yani her şey uydurmadır.
Efsanelerin yalanı abartılmış, insanların hayatına olmadık benekler atılmış, şehir baştan yaratılmıştır. Yok eğer bunların hepsi gerçek, Haliç'te kırmızı bir kayık durur ve içinde zaman dahi yaşar. Eski mezarlarda kesik cellat kafaları yatar, küçük kızlar mezar taşlarına dünyanın en güzel şiirlerini yazar, genç bir adam paramparça bir baba arar, her şeyi gören bir kambur hep susar ve İstanbul'un altında sır dolu dehlizler var diyen biri çıkar da beni yalanlarsa ne mutlu bana. Kırmızı zaman renkler ve isimlerle, sözcük ve sözlüklerle, söylence ve gerçeklerle, efsane ve inanışlarla örülü, kadim zamanlarda günümüzden hikayeleri İstanbul'da kesiştiren bir roman yahut gerçeğin karanlık gölgesinin vurduğu bir masal. Sergilediği sınırsız düş gücüne karşın katı gerçeklere de yer vermesiyle yayımlanalı beri güncelliğini ve özgünlüğünü de koruyor diyor kitabın arka kapak yazısında. Kitabın yüz on birinci sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Botan için adli tıp ilkokulu olmuştu. Acilse lise. Adli tıpa gelen cesetler ve onların öyküleri Botan'a ölümün temel bilgilerini öğretti. Artık ölüm diliyle yazıp okuyabiliyor, toplama çıkarma yapabiliyordu. Hayatın bütün sırrı ölümdeydi. Herkesin şuursuz hedefi ölmekti. Şöyle ya da böyle, ölmek. Yaşamın sınırları içine kabul etmediği, varlığını neredeyse yadsıdığı ölüm tüm barikatları aşıyordu. Hayat sadece ölümü anlamak için verilmişti insanoğluna. İnsanoğluysa ölümü yok sayarak hayatı tek gerçekmiş gibi kabul edip hep yanlış yola giriyordu. Botan artık ölmek istiyordu. Babası gibi, diğerleri gibi. Ölmek ve ölümle yüzleşmek. Ama önce ölme haliyle barışmalıydı. İnsanlar en çok acil servislerde ölüyorlardı. Kalabalık ve yoksul semtlerin hastanelere gitmeye severdi Botan. En ağır vakalar oraya gelirdi çünkü. Yoksullar daha gösterişli trajediler yaşarlardı zenginlerden. Daha çok ağlardı yakınları, daha vahşi olurdu katilleri. Botan adli morgdaki uzmanlık derecesine acilde de ulaşmak için yoğun bir çaba içindeydi. Gelen ambulansın sesinden içindeki hastanın durumunu tahmin edebilecek kadar işinin ehli olmaya çalışıyordu. Çok geçmeden varlığını hissettiği o tuhaf bilgiler doğrulanmaya başladı. Ambulansta bir çocuk varsa gerçek bir çığlık oluyordu aracın düdüğü. Lastiklerinin patinajı bile durumun hassasiyetini vurguluyordu. Araçta bir çocuk vardı ve ölüm ona olmayacak bir şekilde yaklaşmıştı. Ama eğer araçtaki hasta yaşlı, çok yaşlı biri ise ambulansın sireni de yaşlı yaşlı çalıyordu.
Sanki her an susabilirmiş gibi, ölümün önceliğine saygı duyarmış gibi. Ortada bir cinayet girişimi varsa iş değişiyordu. Ambulans o zaman çocuk ya da yaşlı taşıyor olmasını aldırmadan bir polis otosu havasına bürünüyor, sireninde suçlu bir eda oluyordu. Suçlu değil ama suçu yakalamış olmanın fazladan gururuyla taşıyor ve hastaneye bir kahraman edasıyla giriyordu. Az önce telaşla hastaneden ayrılan ambulans eğer telaşsız geri dönerse bu anlaşılması en kolay durumdu. İçindeki hasta yolda ölmüş demekti. Bu durumu ne ambulans şoförü ne de arkadaki doktorlar bir türlü hazmedemez. Haklı bir küskünlükle hastaneye getirirler ölüyü. Kimsenin haberi olmasa bu sırrı içlerine gömmek ve yolda ölen hastayı yanından geçtikleri bir mezarlığa doğrudan defnetmek isteyeceklerini sezerdi Botan. Ambulanstaki sağlık ailesi hastaları canlı olarak hastaneye yetiştirmek isterdi. Varsın araçtan iner inmez ölsün. Yeter ki o küçücük hastane kervanında can verip de ambulansın tarihini lekelemesi. Bir de Türk filmlerine yakışır rastlantılar ilgisini çekerdi Botan'ın. Çok sık olmazdı ama hiç olmaz da değildi öyleleri. Bir keresinde on dakika arayla iki ayrı ambulansla iki ayrı yerden bir karı kocanın aynı hastanenin aciline getirildiğine tanık oldu. Adama araba çarpmıştı, kadınsa arabasıyla bir kamyonun altına girmişti. İkisi de komadaydı ve on dakika arayla farklı telefonlar alıp hem kadının hem de adamın trafik kazası geçirdiğini, üstelik aynı hastaneye getirildiğini öğrenen yakınları fazlasıyla şaşkındı. Olaya gerçeküstü bir filtreden bakmaktan başka bir şey gelmiyordu ellerinden. Adamla kadının hikayesi Botan'ın çok ilgisini çekti. Yakınlarının arasına karışıp tüm gelişmeleri baştan sona izledi. İşin en tuhaf yanı yoğun bakıma alınan karı kocanın simetrik yaralanmalarıydı. Kadının sol kolu kopmuştu, adamın sağ bacağı ezikti. Kadın kafasına sağdan korkunç bir darbe almış, adamın kafasının sol yanı yarılmıştı. Bir ölümün iki parçası gibi yan yana yatıyorlardı. Botan, başuçlarında duran Azrail'i görür gibi oldu. Sanki ölümle tartışıyordu. Birinin canını almak için gelmişti ama iki can bir gibi yaralıydı. Ölümü ikilemese ölümün bir parçasını orada bırakacaktı. Sonunda kararını verdi. Botan'ın gözleri önünde kadınla adamın içinden canı aynı anda çekip çıkardı. Yaraların bağlı olduğu aletler tıpkı filmlerdeki gibi aynı anda sustu diyor. yüz on birinci sayfasına başlayıp okuduğumuz Mine Söğüt'ün Kırmızı Zaman isimli kitabında.
Kitabın yazarı Altay Öktem. Kitabın ismi Tanrı Acıkınca. Kitap Yitik Ülke Yayınları tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın tanıtım yazısı. Altay Öktem'in henüz bağırsak florasının öneminin bu denli anlaşılmadığı, bağırsaklar için ikinci beyin tanımının yapılmadığı bir dönemde kaleme aldığı ve ilk baskısı iki bin üç yılında yapılan Tanrı Acıkınca adlı romanı yayımlandığı dönemde büyük ilgi uyandırmış, daha sonraları ise kurgunun bilimsel bilginin öncülü olmasının bir örneği olarak kabul edilmiştir. Paralel kurgu ile iki ayrı dünyanın bir arada anlatıldığı romanda bir yandan Ayşegül, Serap ve Necmi arasındaki aşk üçgenine, diğer yandan da aslında birer bağırsak paraziti olan iri gözlü ve alımlı Shigella, İlyum kralı Nekator, küçük sevimli Helmint, Pulmon kralı Ekinokok ve hayatı bir efsaneye dönüşen yer dokunun yönetim merkezi olan Cerebrum'u keşfeden Giardia'nın macera dolu hayatlarına tanıklık ediyoruz. İnsan vücudunun içinde yaşadığımız yer küreyle neredeyse her yönüyle aynı olması, bizim vücudumuzun içimizde yaşayan mikroorganizmaların evi, ülkesi, dünyası olması gibi bizim de kendi dünyamızın içinde yaşayan mikroorganizmalar mı olduğumuz sorusunu akla getiriyor. Bu sorunun cevabını ararken bir anda kendimizi zincirleme tanrılar kuramının içinde buluyoruz. Ayaklarını yere sapasağlam basan gerçekçi bir üslup ama aynı üslubun içinde bir yanıyla büyülü gerçekçilikten beslenen bir gerçek hayat kurgusu, diğer yandan biyolojik bilim kurgunun ülkemiz edebiyatındaki nadir örneklerinden olan insanın iç dünyasının fantastik anlatısı bir araya geliyor Tanrı Acıkınca'da. Kitabın yazarları Pembe Pehlivan ve Mustafa Pehlivan. Kitabın ismi Esaret Günlerimiz. Limasol, Kıbrıs bin dokuz yüz yetmiş dört. Kitap Varyant Yayınevi tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın arka kapak yazısı.
Nişanlım Pembe ile Kıbrıs'a gidiyoruz. Hem ailesi ve akrabalarıyla tanışacağım hem de birlikte tatil yapacağız. Mersin'den kalkan Yeşilada feribotu gece karanlığında suları yararak sessizce ilerlerken biz de güvertede gökyüzünü seyrediyoruz. Üç haftalığına ilk defa gittiğim Kıbrıs'ta yaşam ve var olma mücadelesi veren Kıbrıs Türklerinin kurtuluş mücadelesinin ortasında kalmıştım. Hiç savaşmadığım halde seksen sekiz gün savaş esiri olarak Kıbrıs adasında tutularak bu mücadelenin bir parçası olmuştum. Yaklaşık dört ay sonra Mersin'e dönerken aynı gemi, aynı güverte, kulağımda yine aynı suların sesiyle gökyüzünü seyrediyorum ama bu sefer pembesiz. Üzüntüyle birlikte suçluluk duyuyordum nişanlımı bırakarak döndüğüm için. Kelimelerin boğazımızda düğümlendiği ve zaman zaman karşılıklı sessizliklerle yaptığımız son telefon görüşmemizde isteğin dışında başına ne gelirse gelsin seni bırakmam, seni çok seviyorum, ne olursa olsun seni bekleyeceğim diyebilmiştim. Aradan yıllar geçti, o hatıralar unutulmadan sözcüklere döküldü ve elinizde tuttuğunuz kitap oldu. Bize anlatmak, size de okumak düştü. Bir diğer kitabımız ise Başaran Düzgün'e ait olan Öksüz Atlar Ülkesinde. Başaran Düzgün bin dokuz yüz altmış dört yılında Mağusa'da doğdu. İlk ve orta öğrenimini Kıbrıs'ta tamamladı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Gazi Üniversitesi Basın Yayın Yüksekokulu Gazetecilik ve Halkla İlişkiler bölümünden mezun oldu. Öğrencilik yıllarında Devrimci Gençlik Derneği, Üniversite Temsilciler Konseyi örgütlerinde yöneticilik yaptı. Gençlik ve Genç Kıbrıslı dergilerinin yayıncıları arasında yer aldı. Çeşitli kültürel faaliyetlerin organizasyonlarında bulundu. Bir Halk Düşmanı, Çürük Elma gibi tiyatro eserlerinin sahnesinde rol aldı. Üniversite yıllarında yazdığı öykülerini Buğday Toprağa Düştü kitabında topladı. bin dokuz yüz doksan yılında Yeni Düzen Gazetesi'nde başladığı muhabirliği bin dokuz yüz doksan dört yılında Kıbrıs Gazetesi'nde sürdürdü. Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği, Basın Emekçileri Sendikası ve Türk Ajansı Kıbrıs'ta yöneticilik yaptı. Aynı dönem araştırmacı yazar Haşmet Gürkan ile birlikte Lambusa Krallığı'nın Yeniden Doğuşu kitabını hazırladı.
bin dokuz yüz doksan altı yılında Yeni Düzen Gazetesi Yazı İşleri Müdürü, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Kıbrıs Gazetesi Yazı İşleri Müdürü oldu. Yaklaşık iki bin makalesi arasından derlediği seçme yazılarından oluşan Çakıl Taşları kitabını yayımladı. Radikal Gazetesi, Türkiye'nin Sesi Radyosu, Agence France Presse'in Kıbrıs temsilciliğini yaptı. Ankara, İstanbul, İskenderiye, Brüksel, Londra, Washington ve New York'ta çeşitli konferanslarda konuşmacı olarak yer aldı. Kitabın arka kapak yazısından bir alıntı yapıyoruz. Hayatın ne getireceği bilinmez ama bazen bütün ihtimallerin ötesinde heyecan vericidir. Onu en çok heyecan verici kılan ise bir gün yolları kesişecek insanların imkansız coğrafyalarda birbirlerinden habersiz başlayan yürüyüşleridir. Hayat onları bir yerden başka bir yere, bazen mutluluk içinde, bazen de tarifsiz acılarla sürüklerken kader ağlarını örer. Bu yüzden bazılarının hayatı roman olur. Öksüz Atlar Ülkesi işte bu bazılarının romanı. Başaran Düzgün, kurgusunu ve hikayesini hayatın bilinmezlerle dolu yürüyüşünün üzerine attığı ağla yakalıyor. Gazeteci titizliğiyle ve aynı anda bir tarihçi hassasiyetiyle hikayeyle yüzleşecek kadar gerçekçi ama ne gerçekçi. Bir parçası olduğu adanın acılı yıllarını anlatırken kalemini iniş ve çıkış anlarında cesurca kullanıyor. Kıbrıs'ın entelektüelleri tarihten süzülerek adayı var eden bütün kültürleri çok iyi bilirler. Başaran Düzgün de onlardan birisidir ve birçok romanın hikayesini zihninde taşıyor. Taşımakla kalmıyor. Acı, keder, aşk, kahır, çaresizlik ve ölümü dağılan imparatorluğun dört bir yana savurduğu insanları Kıbrıs sahnesinde anlatıyor. Bir yandan anlatıyor, bir yandan da benzer hikayelerin tanığı veya kahramanı olan herkesi sahneye alıyor diyor kitabın arka kapak yazısında Mustafa Karaalioğlu, gazeteci yazar. Kitabın yüz beşinci sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. Sırayla doktor muayenesine girerler. Boyları, kiloları ölçülür. Doktor sıhhatlidir mührünü vurur, dosyayı alıp yan odaya kayıt için bekleyen subaya götürürler. Sıra Hasan'a geldiğinde subay, okuma yazma biliyor musun diye sorar. Evet, hem Türkçe hem Rumca. Önüne bir kağıt uzatır. Hasan kağıdı dikkatlice okur, kapıdaki başçavuşun söylediklerine benzer şeyler yazmaktadır. Verilecek her emre uyacağım. Deniz aşırı görevlere gitmeyi ve maaşımın dört bölü üçünün aileme verilmesini kabul ve imza ediyorum.
Subay kayıt adının Niyazi Hasan, asker numarasının on sekiz bin, aylık maaşının on üç lira on yedi şilin ve üç kuruş olacağını söyledi. Deniz aşırı gittiğinde yirmi iki buçuk lira altı şiline yükselecek diye de ekledi. Hasan bu kadar çok parayı Mihalis at sattığında bir arada görmüştü. Hayatında ilk kez maaş alacaktı. Hiç de fena değil. Cahd edip biriktirirsem kimseye muhtaç olmayacağım diye düşündü. Kayıt işlemlerinden sonra tedarik çadırına geçtiler. Görevli iki çavuş büyük bez torbaların içinde çıkardıkları haki renk askeri üniformaları denemeleri için verdi. Herkes üzerine en iyi oturanı seçmeye çalıştı. Üniformaların bol dökümlü gömlekleri apoletliydi. Demirden yapılmış küçük sayıların bulunduğu kutudan asker numaralarını seçtiler, apoletlerin yan tarafına iliştirdiler. Herkes sivil urubalarını çıkarmış, apoletlerinde numaralar yazan haki üniformalarını giymişti bile. İşte şimdi askerdi sorulduğunda Hasan Niyazi, on sekiz bin Kıbrıs, emret komutanım diyecekti. Yönetim odaları ve mühimmatın bulunduğu depolar hariç kamp büyük çadırlardan oluşmaktaydı. Askerler yirmi kişilik çadırlara yerleştirilen ranzalarda yatıyordu. Çadırlarına gittiklerinde ranzanın üzerinde bir şilte, yastık, dört adet battaniye, peşkir, sabun, tıraş seti, demir tabak, bardak, çatal, kaşık, bıçak buldular. Yatağın başucunda badem yeşili askeri sırt çantası vardı. Verilen malzeme zimmetlerindeydi ve gittikleri her yere götürmek zorundaydılar. Bunu söyleyen eğitim çavuşu ilk eğitimlerini de vermeye başlamıştı. Sabah altıda kalk borusuyla birlikte uyanacaksınız. İlk işiniz battaniyelerinizi dört kat katlayıp ayak ucunuza koyup yatağınızı düzeltmek olacak. Sonra el birliğiyle çadırın içini temizleyeceksiniz. Saat altı otuzda çadırın önünde tek sıra dizilmiş vaziyette isterim diyor. Kitabın yüz beşinci sayfasına başlayıp okuduğumuz Başaran Düzgün'ün Öksüz Atlar Ülkesinde isimli kitabı. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.